Çabbu üç. Bir başka güne daha gülerek geliyordu küçük kız, neşeli bir dansa benzeyerek. Gülmek sordu. Hala görülebilecek bir şey miyim diye bakmaya mı geldin, Çabbu? Aslında selam benim vermem gerekiyordu. Bizimkiler öyle öğrettiler. Gelen selam verirmiş. Ama sen daha ben gelmeden buldurmuşsun kendini bana. Bir hikaye olmak için çok heveslisin. Hatta çiçeğe kendini sen takmış bile olabilirsin. Yani bu yüzden. İyi ki yumuşacık bir bulut olmakta ısrar ediyorsun. Çünkü benim de senin hevesini kırmak gibi bir amacım hiç olmadı. Çabbu, sen de komikmişsin. Ben hep beklerim. Ama beklemeyi beklerim. Seninle tam orada karşılaşıyoruz. Bir çocukla konuştuğunu unutmamalısın. Lütfen bunun bir hikaye, üstelik bir çocuğun anlatacağı hikayesi olduğunu unutma. Hikaye olmak tuzağına kapılmış bir bulut için bu ilginç bir bulunmak isteme çağrısı. Tamam, bu benim için kolay. Yani sanırım. Çabbu. Anlaştık. Yani o zaman. Küçük kız arkasını dönüp yine neşeli bir dansa benzeyen yürüyüşüyle gitmeye başladı. Çabbu ya da gülmek. Şu anda ismin ne olduğunu kestiremiyoruz tam olarak. Benim de kafam karışık. Belki de birinin koymasını bekliyordur. Seslendi. Hey! Bunun için gelmiş olamazsın. Senin selamından önce konuşacağımı bilemezdin. Küçük kız neşeli şekilde gitmeye devam ederken yalnızca cevabı Çabbu'ya döndü. Bugün bu kadardı. Anlaşmak çoğu hikaye için yeterli bir son olmuştur. Her şey anlaşılır zaten. Anlamak anlaşmaktır. Yani çünkü. Çabbu. Peki giderken kim hoşça kal der? Bunu da öğrettiler mi? Sana hoşça kal denilmeyince gitmeyi unutuyorsun. Yarın yine bulurum ben seni. Çabbu. Bu ilginç bir bulma tuzağıymış. Çabbu. Küçük kız mırıldandığı şarkısının arasına o anın kelimelerini koydu. Olmak isteyenler sıra beklemezler.